Yarındası günü bizim e, Medrese-i Yusufiye'ye alındığımız olay ortaya çıktı. Yani bir gün evvel o olayda e, o polisler gelip oraya basmış olsalar orada Hoca Efendi'yi de bulacaklardı. Yani bu işin böyle akılla, mantıkla, kendi zihinsel zekamızla falan anlatılabilecek yerini bulmak çok zor. Bu harekette bir korku diye bir şey yok. Son zamanlarda meydana gelen olaylar dolayısıyla görüyorsun. Basında çıkan yazıları görüyorsunuz yani. Adam ad, adam havuz, havuz, havuz medyasına demiyorum.
Ha, havuz şeysindeki medyada. Hı.
Yani müspet olan yerlerde çıkan yazılar görüyorsunuz. Ölüm falan sanki tiyatroya gider gibi veya da sinemaya gider gibi veyahut da mahallede bir ziyarete gider gibi insanlar gidiyorlar. Böyle bir şey.
Medrese-i Yusufiye dediniz.
Medrese-i Yusufiye işte bildiğiniz gibi üstadımızın da ifade ettiği insanların e, hapishaneye düştüğü yer olarak ifade ediliyor bu. O anlamda başımızdan da öyle bir olay bizim de geçti. E, bin dokuz yüz seksen üç yılında. Orada Hakim Vefa Bey adını taşıyan bir dostumuz vardı. Hakim Vefa Bey bana geldi gündüzden. Dedi ki, Aysal Bey dedi, çok ciddi takip altında hizmet dedi. Onun için dedi, katiyen iki kişi bir araya gelmesin dedi. Sen dedi lütfen arkadaşlara bunu anlat. Ben birkaç kişiye söyledim, beni dinlemediler dedi. Veya itibar etmediler benim lafa dedi. Ben gittim. O Bornova'daki arkadaşlarımızın büyük bir kısmına kapısını çaldım. Kimse bir araya gelmeyecek. Böyle bir takipten bahsediliyor diye de dolaştım. Ama o gün akşam evde otururken kapı çaldı. Baktım Alaaddin Kıdak Bey. Hoca Efendi ile beni tanıştıran değerli zat. Allah gani gani rahmet eylesin. Aysal Bey dedi, Ahmet Akdoğan adında Mahmut Akdoğan'ın ağabeyisi. O da Kız Meslek Lisesi'nde öğretmendi. Din dersi öğretmeniydi. Yeni bir ev almış dedi. Künefe ziyafeti çekiyormuş arkadaşlara. Beni davet ettiler. Hadi beraber oraya gidelim dedi. Ben de peki dedim. Annene haber de vermedim nereye gideceğimizi. Ben çıkarken annen arkadan bağırdı. Hayrola nereye gidiyorsun dedi. Ben dedim ki Ahmet Akdoğan öğretmen ev almış, künefe Yapacakmış. Onu yemeye gidiyoruz Alaaddin Bey'le beraber dedim. Peki dedi, bize Allah'a ısmarladık dedik. Merdivenden aşağı inerken Alaaddin Bey'in, Allah rahmet eylesin, bacanağı Sami Çizginer, nereye gidiyorsunuz dedi.
Aynı apartmanda oturuyordunuz herhalde değil mi?
Aynı apartmanda oturuyoruz. Nereye gidiyorsunuz dedi. Ahmet Akdoğan ev almış, künefe yemeye gidiyoruz dedik. E beni de götürün dedi. Sen de gel arkadan dedik. Benim biraz işim var yukarıda dedi. O evine gitti, biz gittik oraya. Vardık eve. Odanın içine girdik. İçeride üç kişi var. Bir de Mehmet Özyurt Hoca var.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mehmet Özyurt Hoca oradaki kitaplıktan bir kitap almış, ona bakıyor. Bir tek ben Mehmet Hoca'yı tanıyorum. Diğer üç kişiyi tanımıyorum. Mehmet Hocam hayrola dedim. Bir kitap almış kütüphaneden. Hadis tefsiri. Ona bakıyorum dedi. Biz böyle daha nasılsın, iyi misin demeden üç tane Thompson'lu polis içeri girdi.
Otomatik tüfeklerle.
Otomatik tüfeklerle. Yatın! Yat. İçlerinde en mırmırı da benim. Diğerleri pek bir şey demiyorlar. Sonra o polislerin birine baktım ben, biraz sima olarak hatırladım. Milli Eğitim Müdürüyken sık geliyordu Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Arkadaşlarla konuşmaya. Ben oturdum. Yat dedi falan tekrar bana. Ne yatacağım dedim. Ne var dedim. Ben böyle reaksiyon gösterince dedi ki müdür bey dedi, nur ayini yaptığınız ihbarını aldık bu evde dedi. Neymiş nur ayini dedim. Şey, şimdi ayin mi var burada? Ne ayini dedim. Onu dedi karakolda anlatırsınız dedi. Biz tabii bir şey yok. Bir şeyden de korktuğumuz yok, çekindiğimiz yok. Biz aşağı inerken baktık merdivenler ve aşağı her taraf polislerle şey donatılmış. Bizi bir polis şeyine, minibüsüne aldılar.
Minibüsüne.
Ön tarafta oturan başkomiser, o temiz bir adamdı. Namazını da kılıyordu. Çocuğu da bizde Bornova Suphi Koyuncuoğlu Lisesi'nde okuyordu. Zaman zaman gelirdi bizim oraya. Herkes güle oynaya, işte şimdi gideceğiz emniyete, ondan sonra bizi orada serbest bırakacaklar diye düşünüyoruz.
O başkomiser dedi ki, beyler dedi, siz güle oynaya gidiyorsunuz ama durum çok ciddidir dedi. Biz dedi günlerden beri bu evin etrafında bu evi taratut altına aldık. Onun için dedi herkes üzerinde yırtıp atacağı falan bir şeyler varsa yırtsın atsın dedi. Tabii biz bu defa dedik ya ne yırtmasın, ne atmasın, ne olmasın ama bir taraftan da artık tedbir almak gerektiği kanaatine vardık. Bu şeylerle vardık şeye, Emniyet Müdürlüğü'ne. Emniyet Müdürlüğü'nde sanıyoruz ki işte neye gittiniz, ne yaptınız deyip hadi gidin diyecekler. Herkes cebindeki eşyaların hepsini masanın üzerine koysun dediler. Allah Allah, ne koyacağız masanın üzerine? Kayışınız dahil, cüzdanınız dahil, bilmem ne falan. Çıkarmaya başladık. Çıkaranları dizdiler sırayla. İşte Aysal Aytaç. Üç numaralı odaya. O listeyi daha evvel şey yapmışlar, belirlemişler. İşte Alaaddin Kıdak bir numaralı hücreye. Efendim işte Naim Sarıcalı şu numaralı odaya.
Naim Sarıcalı, Mehmet Özyurt,
O, onlar odaya. Ondan sonra Mehmet Özyurt şu numaralı hücreye.
Mehmet Özyurt, Salih Gülen, Mesih Gülen, Mesih Gülen,
Salih Gülen, ondan sonra efendim Mesih Gülen. Ondan sonradan geldiler oraya.
Mehmet Ali Şengül.
Mehmet Ali Şengül hep onları sonradan toparladılar.
Yani aslında onların topluca birlikte o Bornova'daki evde değildi. Onları dışarıdan sonra getirip onların da içerisine dahil ettiler.
Hayır, hayır, hiç kim, hayır. Onları etraftan toplamışlar. Bu şeye dahil etmiş oluyorlar. Bizim bulunduğumuz odada biz on iki on üç kişi vardık.
Oda derken üç oda bir salon gibi böyle şimdi oturulan ya da geniş böyle stüdyo gibi bir yer.
Hayır, tek oda. Ama o, o on üç kişi yattığımız zaman yan yana dizildiğimizde herkes aynı anda yön değiştirmek zorundaydı. Aksi halde benim burnumla onun burnu bir bir araya geliyordu. Yani o kadar şey yok. Biraz da ben karikatürize diyorum. Yani bir ayakkabının yastık olmasının güzelliğini anlamak için onu yapmak lazım. Yani ya kafanızı betona koyacaksınız veya ayakkabının yastığına koyacaksınız, üzerine koyacaksınız. Tabii ayakkabının bu şu bacak kısmının olduğu kısma koyarsanız kulağınız şepit olmaz. Yani iyice şey olmaz.
Düzlenmez.
Orada düzel, düzlenmez. Orası daha rahat olur. Böyle bir yere girdik. Işık yok, zifiri karanlık. Sadece masanın şeyinin, kapının altından şey koyuyorlar. Yemek koyuyorlar. Biliyorsun ki sabah kahvaltısı bu çorba. İşte öğle yemeği şu, akşam yemeği bu.
Geçen zaman diliminden de farkında olmuyorsunuz o zaman.
Zaman diliminden geçmiyor zaman. Zaman geçmiyor aslında. Ama başka yapacak bir şey yok. Kastan kimseye konuşturmuyorlar. Işık da olmayınca. Tuvalete sabahleyin bir defa çıkartıyorlar sadece öğleye kadar. Ve tuvalette fazla kaldığın takdirde üzerinden bir kova su döküyorlar üzerinize. Siz bir kova suyla ıslanmış olarak geliyorsunuz. O nasıl kurur, ne olur, ne kalır? Böyle iğrenç şeyler.
yirmi altı gün kaldık orada. O tablo içerisinde. yirmi altı gün sonra kırmızı kitapları evlerden falan getirmişler. Onları koymuşlar oraya. İşte televizyona falan çıktık. Bunları sen de annen de yaşadınız, biliyorsunuz. Ondan sonra kovuşturmaya yer yoktu diyerek serbest bıraktılar bizi.
Hiçbir şey bulmadılar, öyle mi?
Hiçbir şey yok, hayır.
Demirel'in bu dönemde bir tavrı olmuştu bununla ilgili.
Demirel
İsterseniz onu da şimdi anlatmayalım. Az bir zaman geçsin. Daha sonra kalmış olduğumuz yerden Süleyman Demirel acaba bu konuyla ilgili ne dedi?